Hoş geldin. Bugün normalde kelimeyle devam edecektik ama gramere geçelim dedim. Biraz değişiklik olsun. Evet, kelimelerde normalde out kelimesindeydik. Bunu da sonraki videolarda yapacağız. Ama gramerde bir de yeni konumuz var. 9. ünitedeyiz. Bunu arkadaşlar büyük ihtimalle iki videoda yapacağım. Aklınızda olsun. Kısaca bir özetleyelim. Daha önce neler yaptık? Şurada relative clause konusunu gördük ve bugün nouns, pronouns, articles ve quantifiers. Aslında kelimeleri görürken bazı detaylarda bahsettim. Dedim ki işte bu noun'dur. En çok kullanılan, arkasından verb gelir. Sonra adjective, adverb devam eder dedim. Değil mi? Güzel. Sonra pronouns'ları gördük. Bunlar da ismin yerine geçiyordu. Bazen özne olarak kullanılabiliyordu. Bazen nesne olarak kullanılabiliyordu. Bizim zamir dediğimiz bazen iyelik zamiri olabiliyordu. Bazen de kendine dönüşlü zamirler olabiliyordu. İşte kendim, kendin, kendisi gibi. Articles yine aynı zamanda bir kelimeydi. Değil mi? Articles aynı zamanda bir kelimeydi. Çok spesifikse the ya da the örneğini kullanıyorduk. Eğer ki herkeste olan bir şeyse bir anlamında a ya da an diyorduk. Değil mi? Güzel. Şu ana kadar bu üçünü kelimelerde aslında hepsinde özetledik. Onun için kelime videolarına bakabilirsin. Yani gördüğün gibi gramer ve kelime aslında iç içe gidiyor. Zaten bundan sonraki ünitelerde de şurada 10. ünite, 11. ünite ve 12. ünite aslında kelime ezberleme metotlarından farklı olmayacak. Yani tabii ki bir mantık göreceğiz. Tabii ki konuşmada kullanmaya çalışacağız. Tabii ki cümle yapmaya çalışacağız. Okumada, yazmada göreceğiz. Ama en temelinde işin aslında bir kelime öğrenme. Kelimeyi öğrenirken aynı Türkçe'de olduğu gibi kelime bilgini geliştirirken bir yandan mantığını da öğreniyorsun kelimelerin arkasında. Yeni bir şey öğrendiğin zaman. Yani bu yabancı dile de farklı değil. İster İngilizce öğren, ister Fransızca öğren, ister Almanca öğren, ister Japonca öğren. Aynı süreçleri yaşayacaksın. Neden? Yeni bir kelime öğrenirken arkasındaki mantığı da o kelimeyle birlikte öğreneceksin. Tamam. Peki burada dört tane öğe var. Anladık. Nouns, pronouns ve articles. Bunları kelimelerde gördük. Tamam. Güzel. Peki quantifiers nedir? Quantify arkadaşlar ya da quantity bir şeyin adedidir, miktarıdır. Tam tersi de quality. Yani bunu hep şey örneğini veriyorum işte elmasla su. Elmas neden pahalı, su neden ucuz? Çünkü suyun miktarı çok fazla. Elmasa kıyasla en azından. Elmas ise daha nadir. Bu yüzden tabii ki arz talep dengesizliğinden ötürü fiyatlar değişecektir. Tamam. Quantity her zaman bir şeyin adediyle, miktarıyla, sürümüyle alakalıyken quality ise bir şeyin biricikliği, nadirliği üzerinedir. Tamam. Güzel. O zaman bu kelimeyi biraz biz oynayalım. Önce Değişik çekimlerde bakalım. Kelimemizle biraz oynayalım. Sonra da ChatGPT'den bunun örneklerine bakalım. Önce şuraya gelelim. Chat'imizi açalım. Ne dedik? Quantity. Evet, bu isim hali arkadaşlar. Miktar, adet demek. Tamam. Tam tersi, antonimi quality. Burada kalite. Bunu nicelik, nitelik diye de söylüyorlar Türkçe'de. Tamam. Güzel. Bunu fiil yapmak istersem quantify bir şeyi adet olarak, miktar olarak sürümünü arttırmak. Qualify ise kalitesini arttırmak. Kalifiye etmek diye Türkçe'ye geçmiş. Tamam. Güzel. Peki quantifier dersem bir şeyin miktarını belirtecek şeyler olurdur. Quality dersem, qualify dersem, sorry, qualifier dersem bir şeyin kalitesini belirten, niteliğini belirten şeyler olacaktır. Tamam. Hatta iş başvurularında şeyler değil mi? We are looking for qualified işte members falan filan. Yani kalifiye eleman arıyoruz. Kalifiye üyeler arıyoruz. Tamam. Güzel. Gördüğün gibi farklı çekimler yapabiliyorsun. Bunların hepsini suffix ekledim. Tamam mı? Suffix son ekte. Son eki değiştirerek ya da ön eki değiştirerek bir şeylerin isim mi olduğunu, sıfat mı olduğunu, zarf mı olduğunu ya da fiil mi olduğunu değiştirebiliyorum gördüğün gibi. Şimdi ChatGPT'ye örneklerimize gelelim. Burada dedim ki benim için en çok kullanılan quantifier'ları yazdır ve bana verdiği örnekler bunlar. Aslında bunları kelime olarak da gördük, değil mi? Hatta bir önceki kelime videomuzda some kelimesini gördük. Bunun farklı varyasyonları üzerinden konuştuk. Any yine aynı şekilde gördük. Onun için de ilgili videoya bakabilirsin. A lot of ya da lots of. Many ve much. Bunlardan 10 tane var arkadaşlar. İlk bölümde bu 5 tanesini göreceğiz. Örnekleriyle birlikte çevirilerimizi yapacağız. Sonra bununla ilgili ikinci bir video çekeceğim. Ve orada da diğer 5'ini görüp konuyu bitireceğiz. Zor bir konu değil, bir ara konu gibi düşün. Bu konuyla birlikte biraz da kelimelerle birlikte gramer öğrenmenin mantığını öğreniyorsun aslında, tamam mı? Çok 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 önemli. Evet, ilk cümlemize bakalım. Some, kelimelerde de görmüştük. Bazı ya da birkaç anlamına geliyordu. Nerede kullanılıyormuş? Pozitif cümlelerde, tekliflerde, isteklerde kullanılıyormuş. Tamam. I have some friends in Canada. Evet, Kanada'da birkaç arkadaşım var. Burada dikkat etmeni istediğim şey, Türkçe'de arkadaşım dememe rağmen İngilizce'de arkadaşlarım olarak kullanıyorum. Çünkü birkaç dedi ya, artık bir olmadığını biliyorum ben. Tamam. Minimum iki. O yüzden çoğul kullanmak durumundayım. Daha sonra any. Any. Burada ne demiştik? Hatırlarsan herhangi bir anlamına geliyordu. Olumlu bir cümlede, olumsuz ya da soru cümlesinde ise hiç anlamına geliyordu. Do you have any milk left? Hiç kalan süt var mı? Hiç kalan sütümüz var mı? Yani sütümüz hiç kaldı mı? Diyor. Tamam. Güzel.
Devam. A lot of ya da lots of. Çok anlamına geliyor. Ve informal yani resmi değil. Hem countable'la hem de uncountable'la kullanılabiliyor. Count arkadaşlar saymak demek. Onu da hemen chat'e yazalım. Geldik chat'e. Count saymak fiili. Count to three. One, two, three. Tamam. Güzel. Countable bir suffix ekledim sonuna. Sayılabilir. Able hatırlarsan ebilmek eki katıyordu ama burada suffix olarak getirdiğim zaman hiçbir zaman able diye okumuyorum. Yani count able diye bir şey yok. Birleştirdim, countable oldu. Tamam mı? Portable, comfortable yine aynı örneklerde. Able geliyor ama birleştiği zaman kelimeyle ya da fiille artık aynı etkiyi yaratmıyor. Yani okunuşu biraz değişecek. Tamam? Countable. Bir de başına prefix ekledim. Uncountable. Bu da olumsuzluk katacak. Yani sayılamaz, sayılamayan anlamlarına geliyor. Tamam? Döndük. Güzel. Sayılamayan ya da sayılabilen isimlerle kullanılıyormuş. Evet. She has a lot of books. Çok fazla kitabı var. We made lots of money last year. Gene make kelimesinde make money olarak görmüştük. Burada da aynı örneği görüyorsun. Geçen yıl çok para kazandık. Geçen yıl çok para yaptık. Argo'da kullanılabiliyor. Tamam. Yine çok fazla demek için a lot of ikisiyle birlikte kullanılırken eğer biraz daha spesifik olmak istersem many ya da much kullanabiliyorum. Yine aynı anlamda ama bak bu countable, bu da uncountable'mış. Yani many sadece sayılabilenle kullanırken much ise sayılamayanla kullanılıyor. Evet, burada kolaya kaçıp a lot of ya da lots of diyebilirim ama sürekli öyle dediğim zaman sıkılacağım. Bu yüzden many ya da much biraz daha sana varyasyon, farklı şeyler kullanma, farklı stratejiler katacak. Tamam mı burada? Güzel. Cümlemize bakalım. Are there many people at the party? Partide çok fazla insan var mı? Many people. Evet, insanlar sayılabiliyor arkadaşlar. People ile ilgili kelimemizde de gördük. Gördüğün gibi kelimeler gramerle her zaman birleşiyor. Tamam mı? Bunları ayrı düşünmeyeceğiz. Bir de much kelimesine bakalım. He doesn't have much time. Çok fazla zamanı yok diyorum burada. Time, zaman. Sayılabilir mi? Sayılamaz. Zaman relatif. Tamam. Değer, relatif. Bunlar sayılamayan şeyler. Para mesela sayılamıyor. Bunu banknot olarak düşünmeyeceksin. Paranın değeri değiştiği için sürekli. İşte enflasyon oluyor, deflasyon oluyor vesaire. Tamam. Paranın değeri sürekli değiştiği için sayılamıyor. Zaman aynı şekilde. Zaman sana göre farklı akar, bana göre farklı akar. Çok güzel bir zamanında çok hızlı geçerken, çok sıkıldığım bir zamanda çok yavaş akar zaman. Farklı. Değil mi? Güzel. O yüzden zaman da sayılamayan olarak düşüneceğiz ve çok fazla zamanı yok diyeceğiz. Burada much kullandım. Tamam. Burada a lot of ya da lots of kullanabilir miydim iki örnekte de? Kullanabilirdim. Sadece many ve much çok daha spesifik yaptı burayı. Tamam. Bu kadar. Evet. Sen de kendi çevirilerini, kendi cümlelerini yazabilirsin. Yorumlarda. Şöyle gelelim. Burayı da kapatalım. Evet. Gördüğün gibi aslında zor değil. Bu bölümden sonraki 3-4 ünitede de sadece kelime ve gramer birlikteliğine bakacağız. Ve daha çok örnek cümleler üzerinden bağlamda kurarak yapmaya çalışacağız. Tamam. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki günlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.